Sahabiler, mübarekler bu zat kimdir diye sorduklarında buyurdu ki Allah'ın kullarından bir kul. Biz de Allah'ın kullarıyız. Onun ismi ne? Veysel. Nerede oturur? Karen'de. Seni görmüş, görmüş müdür? Zahirde, zahir gözüyle hayır. Acayip. Hem sana bu kadar aşık olsun hem de koşup huzuruna ve hizmetine gelmesin. Bunun iki sebebi var. Biri galebe-i hali, ikincisi şeriatına olan tazimi. Zira iman sahibi ama bir annesi var. Eli ayağı tutmuyor. Veysel gündüzleri çobanlık yapıyor, aldığı ücreti kendisinin ve annesinin masraflarına harcıyor. Ya, ya kardeşlerim, görüyorsunuz değil mi? Anne, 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 Allahu Ekber. Mübarek. İşte anne, farz anneye bakmak öyle değil mi? İşte bak el ayağı tutmuyor, gözü görmüyor. Annesine bakıyor, ne güzel, ne mutlu. Efendimiz bile bak bunu dile getiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Biz onu işte sahabeler diyor burada. Biz onu görebilecek miyiz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sıddık'a, sen yani Hazreti Ebubekir'e, sen onu göremeyeceksin dedikten sonra ilave etti. Ama Faruk ile Murtaza görecekler. O kıllı bir adamdır. Sol yanında ve sağ elinin ay- ayasında bir dirhem miktarında bir beyazlık var, var ama baras hastalığı değil bu. Onunla görüştüğünüz zaman selamımı kendisine ulaştırın ve ümmetime dua etmesini söyleyin. Yine Peygamber Efendisi, Peygamberler Efendisi buyurur. Allah'ın en fazla sevdiği veliler muttaki ve gizli olanlardır. Sadaka Resulullah. Bazıları böyle birini aramıza, aramızda bulamıyoruz dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Yemen ellerinde bir çobandır. Kendisine Veysel derler. Ayağınızı onun ayağının üzerine koyunuz, izini takip ediniz. Nakledilir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefatı yaklaşınca Ya Resulallah, hırkanı kime verelim diye sordular. Veysel Karaniye diye buyurdu. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Ali Kufe'de geldiklerinde Hazreti Ömer hutbe esnasında yüzünü Necid halkına doğru çevirerek Ey Necidiler, ayağa kalkınız. Onlar ayağa kalktılar. Aranızdaki Karen'den bir kimse var mıdır diye sordu. Evet var dediler. Ve aralarından seçtikleri birkaç kişiyi Hazreti Ömer'in radıyallahu anh huzuruna getir gönderdiler. Hazreti Ömer büyük sahabe, ya mübarek. Onlara Veysel'den haber sordu ama onu tanımıyoruz dediler. Bunun üzerine şeriat sahibi bana haber vermiştir ve o asla boş söz söylemez. Gerçekten onu bilmiyor musunuz dedi. O vakit içlerinden biri O emirül mümininin sor, soruşturmayacağı kadar hakir bir kişidir. Akmak bir serseridir. Tövbe haşa. Hak'tan ayrılarak yalnız, yalnız yaşamaktadır dedi. Hazreti Ömer, şimdi o nerededir? Çünkü bizim aradığımız odur diye şöyle dediler. Urene vadisindedir. Akşama kadar deve gidiyor. Elde ettiği ücretle de ekmek alıyor. Mamur yerlere gelmez. Kimseyle sohbet etmez. Halkın yediğini yemez. Gam ve neşe nedir bilmez. Halk ağlayınca o güler. Sonra Hazreti Ömer ile Hazreti Ali radıyallahu anh, radıyallahu anhuma oradan vadiye gittiler. Ya. Onu namazda buldular. Develerini otlas, otlatsın diye Hak Teala bir melek vazifelendirmişti ya mübarek. Ee kardeşlerim, bak görüyorsunuz değil mi? Allah'ın dostu, büyük veli. Bak melek, Allah Teala bak ona melek emrine veriyor. Ee, kolay mı Allah'ın dostu olmak? Yürek ister, aşk ister, muhabbet ister. Ya çalışmak ister, azim ister, takva ister. İşte kardeşlerim, ihlas ister. Evet, nerede kalmıştık? Evet, işte Hak Teala bir melek vazife, vazifelendirmişti. Veysel radıyallahu anh gelenleri hissedince namazını kısa kesti. Namazı bitirip selam verince Hazreti Ömer ayağa kalktı, selam verdi. O da mukabelede bulundu. Hazreti Ömer, adın nedir? Abdullah, Allah'ın kulu dedi. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Ben özel ismini soruyorum dedi. Veysel dedi. Sağ elini gösterdi, o da, o da gösterdi. Hazreti Peygamber ya bahsettiği nişanı gördü. Derhal öptü ve Allah Resulü sana selam gönderdi. Ümmetine dua etmeni söyledi dedi. Veysel, dua etmeye sen daha ziyade layıksın. Zira yeryüzünde senden aziz bir kimse yoktur dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bu işi ben de yapıyorum ama Resulullah'ın vasiyetini yerine getir dedi. Veysel Karani, ya Ömer, dikkatle bak, aradığın zat başkası olmasın dedi. Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senin nişanı vermiştir dedi. Veysel Karani, o halde Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin hırkasını bana veriniz ki dua edeyim, dilekte bulunayım dedi. Sonra onlardan uzakça bir yere gidip bir köşeye çekildi. Hırkayı bıraktı, yüzüne yere koydu ve ilahi bütün ümmeti Muhammed'i bana bağışlamadığın sürece şu hırkayı giymeyeceğim. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bu işi buraya havale etmiştir. Resulullah, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali kendi üzerlerine düşen işi yapmışlardı. Şimdi sana kalmıştı diye niyazda bulundu. Şu kadarını sana bağışlamış bulunuyorum hırkayı giy diye hafiften bir ses geldi. Ama o hepsini isterim dedi. Veysel Karani bu şekilde niyaz edip hafiften bu şekilde sesler işitiyorken Hazreti Ömer ile Hazreti Ali Veysel'in yanına varalım, ne yaptığını görelim dediler. Veysel bunların geldiklerini görünce bir ah çekerek, niçin geldiniz? Gelmemiş olsaydınız bütün Muhammed ümmetini Allah Celle Celaluhu benim için bağışlamadıkça hırka giymeyecektim dedi. Ya, ya kardeşlerim, görüyor musun? Subhanallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh Veysel Karani sırtında deve tüyünde bir çul, yalın ayak baş açık bir halde ama yetmiş bin alemin zenginliği bu çul altında olarak görünce gönlü kendinden de, kendinden de halifelikten de geçti ve şu hali, şu hilafatı bir ekmek karşılığında kim satın alır diye sordu. Veysel Karani cevap verdi. Aklı olmayan kimse, ne satıyorsun? Hilafet çıkarat, dileyen alsın, alım satımın arada işine derken sahabe, sen bu işi Hazreti Ebu Bekir'den radıyallahu anh kabul etmiş bulunuyorsun. Bu kadar Müslümanı ilgilendiren bu vazife terk ve ziya zayi edilemez. Zira bir gün adalet etmen, bir gün adalet etmen, bin yıl ibadet etmenden senin için daha şereflidir diye feryat etti. Ya.